Hadi be. Hadi oğlum vur şuna be. Vur lan kafayı.
Hadi be. Allah kahretsin. Tosunum. Sen kantini devraldığından bu yana sanki bizim takım daha iyi top oynamaya başladı.
<laughs> Eee maksat müşteriye hizmet. Hem teknik direktörle de anlaştım ben.
Canım. Tosun o ne?
<laughs> Nasıl? Güzel ama değil mi?
Ula Ahmet Başçavuş'tan nasıl aldın onun ceriyi?
İki tane almıştım. Bunu koynumda sakladım.
Vay sidikli vay.
Aferin la uyanık.
Bu eline para deyince Kayseri'nin aklı çalışmaya başladı be ya. <laughs>
<laughs>
Terbiyesiz.
Çakal. Aferin, aferin.
Hamza abi, Ahmet Başçavuş seni çağırıyor.
Hadi bakalım hayırlısı. Nerede, odasında mı?
Hayır, nöbetçi subay odasında.
Hı, hem de orada. Bir bakayım bu ne istiyor bu kısa kabus?
Bir bak istersen. Ya başlayacağım şimdi maçınıza ya. Hadi abi sonuçları versinler ya.
Ya sana çıkmaz. Ya büyük ikramiyenin aylara çıktığı görülmemiş şey.
Hadi lan oradan.
Bak bak çıkar belki. <laughs>
Geçen hafta çıkmamıştı, bu hafta çıkar.
Çıkarsa lokanta zinciri açacakmış göğe.
Açacağım vallahi oh.
He, açarsın. Zor biraz. Hele bir tuttur da rakamları.
Üç, dokuz, on beş, yirmi altı, kırk beş, yavaş, kırk altı, tuttu. Tuttu.
Cumbo yavaş.
Tuttu.
Dur lan.
Yavaş. Oh, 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 yavaş,
Yavaş.
Dur ya, ne oldu?
yavaş,
Cumbo, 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 Cumbo.
Yavaş masayı
Oh, oh,
Yavaş. Tutmamıştır belki.
La, la bir dur, la, la uşağım.
Bilet çıktıysa öyle mi oynanılır? Yavaş.
Ya kupon çıktıysa öyle mi çekilir? Dur.
Hamza Deli Pınar Erzurum. Beni emretmişsiniz komutanım.
Gel Hamza gel. Ne kadar kaldı askerliğinin bitmesine Hamza?
Baya. Ee, daha şafağa çok var komutanım. Hani şimdi sayıp da yormayalım kendimizi.
Peki ne yapacaksın tezkere alınca? Yani bir planın, bekleyenin var mı?
Vallahi bakacağız komutanım. Öyle belirli bir bekleyen yok.
İşi de sivile çıkınca düşüneceğim artık.
Peki ya şu Amerikalı kız?
Şey, o da memleketine döner herhalde. Hani siz şeyi kastediyorsanız şey yani yok arkadaşız. Benimle ne işi olur canım onun?
Vallahi hiç öyle durmuyor Hamza. Sık sık gelmeye başladı.
Herhalde o da arkadaş canlısı, samimi bir kızcağız.
Adam mı yiyorsun oğlum sen? Ne bu böyle?
Vallahi ne neyle anlayamadım komutanım. Yani sizin bir bildiğiniz varsa söyleyin.
Oğlum belli ki kızın gönlü sende. Yani beni alakadar etmez ama bir abi olarak uyarayım dedim. Kıza kötü konuşuyorsun Hamza.
Olur mu öyle şey komutanım ya? Günahımı alıyorsunuz vallahi.
Bugün kıza böylesi daha iyi. Yok habire geliyorsun diyen ben miyim?
Ne oldu ki? Ya ben şey maksadıyla yani.
Yuh odun! Üzdün oğlum kızı. Farkında değil misin?
Vallahi mi ya? İyi de ben zahmet ediyor diye hani ta oralardan buralara kadar.
Hamza! Oğlum eşek kadar adamsın. Lafın nereye gideceğini bilmiyor musun?
Doğru diyorsunuz ya. Ben sanki biraz odunluk ettim galiba herhalde muhakkak. Yok yok ben bayağı bir odunum ya. Hmm. Hmm.
Oğlum ne halt edeceğiz vallahi be ya.
İkramiyeyi kazandım diye aklını yedi herif oğlu.
Şşt, hala dans mı ediyor avluda?
Yok. Koşarak yemekhane tarafına gitti. Geri de gelmedi.
Vah vah. Ya eyvah ki de eyvah. Şimdi söylesek daha kötü. Komaya gider vallahi.
He.
Şşt, alıştıra alıştıra söyleyeceğiz artık.
Tamam.
Bakın arkadaşlar bunun başka bir yolu yok ha.
Doğru söylüyor.
Ulan hadi acıdım size ha. Alın bakayım.
Bu ne oğlum?
Mandalina. Ya kendime ayırmıştım ama size getirdim. Ben nasıl olsa mandalinayı bahçesiyle satın alırım artık.
Ya Jumbo ben şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Ya konuşma la bebeğe bak ya. Hadi in in hadi. Hadi bakayım başımın gözümün sadakası olsun. Hadi bakayım hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Ee, ne yapacağız?
Yiyelim bari. Sonra konuşuruz. Yiyin, yiyin afiyet olsun.
Çekirdeksiz mi bunlar?
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Gecenin bu vaktinde nedir bu çalışkanlık böyle?
Bundan sonra gündüzleri eğitime çıkacakmışım. İşleri akşamdan hallediyorum.
Kötü olmuş.
Ne istedin?
Önemli bir şey değil.
Oğlum bak, bizim çocuklardan biri seninle ilgili bir şey söyledi. Aklıma takıldı.
Neymiş abi?
Güya ben Fato ile çok yakınım diye kıskanıyor musun?
Yok öyle bir şey abicim.
İyi. Ben de öyle dedim zaten. Mehmet arkadaş olduğumuzu biliyor. <laughs> Hem neyi kıskansın? Niye kıskansın ki?
Yorma kendini sinyor. Seni de severim, Fato'yu da. Keyfinize bakın.
Keyfimize mi bakalım? Lan oğlum sen sahiden şey zannetmiyorsun değil mi?
Dışarıdan bakınca öyle zannediliyor vallahi.
Saçmalama Mehmet. Ya Fato'nun bana yaptığı kıyakları biliyorsun oğlum.
Tamam işte abi. Ne güzel olmuş bak. İyi de vakit geçiriyorsunuz. Bu arada ben de arkadaşlarımı tanımış oluyorum.
Mehmet, kızıyorum ama. Yok oğlum öyle bir şey.
Abicim ne anlatmaya çalışıyorsun ya? Ne halt yerseniz yiyin be. Bana ne? Ben kimim ki zaten beni dert edeceksiniz?
Ya hadi abicim bırak bu arabesk lafları ya. Ortada fol yok, yumurta yok oğlum.
Niye ki? Sen önceden de hoşlanmıyor muydun Fato'dan?
Ya sen de bunu bile bile Fato'yla çıkmadın mı? Şimdi kime trip atıyorsun?
Tamam abi, trip milip atmıyorum ya. Çıkar mısın dışarı?
Aman be, ne halin varsa gör.
Var Ali. Bırak geçmiş olduğu yerde kalsın.
Haklısınız komutanım. Sağ olun.
Oh be. İyi geldi vallahi. <laughs>
İsterseniz akşamı da kebap falan yaptırayım ha. Nasıl olsa para çuvalla anasını satayım.
Ee.
Dikkat! Ne lan?
Ne oluyor burada?
Kaynananız sizi sevmiyormuş komutanım. Valla beş dakika önce gelseniz siz de yerdiniz ya.
Ne diyorsun sen be? Hem sen ne arıyorsun burada? Bulaşıkları göndermemişsin. Yemekhaneden yemek alınmamış.
Dert etmeyin komutanım. Ben oraya parayla adam tutacağım. Onlar yapar.
Yok ha. Saçmalıyorsun. Mantar mı yedin yoksa?
Anam! Mantarlı pizza isteyelim ya. Yer misiniz komutanım?
Jumbo.
Ne oluyor oğlum? Dursana iki dakika ya.
O ne o? Ver bakayım onu bana.
Pizzacıyı arayayım da verin komutanım. Nasılsa yenisini alırım ben sonra.
Ya Jumbo. Oğlum aslında sen ikramiyeyi kazanamadın.
Hadi lan! Çocuk mu kandırıyorsun?
Ya inanmıyorsan Tosun'a sor.
İkramiye çıkmadı mı? Yalan mıydı yani?
Jumbo o geçen haftanın kuponuydu be ya. Jumbo.
Ana!
Jumbo.
Ne oluyor be? Ne oldu oğlum bu adama?
Bir şey yok komutanım. Bu yine çok yedi de ondandır herhalde. Jumbo, Jumbo.
Şşt lan Jumbo.
Jumbo uyan.